Biliyor musun? Pek çok kişi yirmili yaşların hayatın en güzel dönemi olduğunu söyler. Bu dönemi olabildiğince iyi değerlendir derler. Genelde özgürlük, heyecan ve keşif dolu bir dönem olarak anlatılır. Ama gerçek şu ki bu zamanlar bazen kafa karışıklığı, belirsizlik ve kaygı dolu da olabilir. Neredeyse yirmi üç yaşındayım ve kendimi hiç bu kadar kaybolmuş hissetmemiştim. Ama inan bu sadece benim yaşadığım bir şey değil. Pek çok insan aynı durumdan geçiyor. Neden mi böyle hissediyoruz? Çünkü kıpırdayamadığımızı, harekete geçemediğimizi düşünüyoruz. Peki niye kıpırdayamadığını sanıyorsun? Sana öyle öğrettikleri için mi? Senden adam olmaz dedikleri için mi? Şunu yapamazsın, bunu başaramazsın diye diye seni gömdükleri için mi? Yedisinden yetmişine birçok insan aldığı bu telkinlerle hayatını geçiriyor. Düştüğü yerde kalıyor. Kendini gömülü olanların dünyasında yaşıyor. Ama oradan bir çıkış var mı? Elbette var. Nasıl düştüysen öyle çıkacaksın. yirmili yaşlar büyük değişimlerin yaşandığı bir dönem. Üniversiteyi bitiriyoruz, iş hayatına atılmak zorundayız.
Will it happen for them?
Bir yandan da kim olduğumuzu keşfetmeye çalışıyoruz.
They keep plugging away.
Lan oğlum atsana işte ya. Bir sürü sorumluluğun altına girerken aynı zamanda kim olduğumuzu, ne istediğimizi anlamaya çalışıyoruz.
It did look on for them, but not to be.
El alemin beklentileri de cabası. Hep iyi bir üniversite oku, iyi bir iş bul, güzel bir hayatın olsun derler.
Tolisso.
Peki iyi dedikleri şey senin için gerçekten iyi mi?
Now in a more than decent position. Oh, breezing past him. Opportunity. And a goal. The equaliser. Superb entertainment.
Ya oğlum sen ne zaman şu delete gireceksin ya? Ya bir şu K P S S'ye hazırlan, bir gir.
So the ball is rolling again.
Bir şeyler yap.
Bazı insanlar şanslıdır. Tutkularını ve hedeflerini erkenden bulurlar. Ama çoğumuz için bu o kadar kolay olmayabilir. Üstüne bir de sosyal medya var. Instagram'da dolaşıyorsun. Dünya turu yapan, büyük paralar kazanan insanları görüyorsun. Onlarla kendini kıyaslıyorsun ve bu seni daha da kötü hissettiriyor. Ama şunu unutma. Herkesin hayatı göründüğü gibi değil. Senin yolculuğun başkalarından farklı olabilir ve bu tamamen normal. Bir de şu var. Bir şeye başlamak o kadar zor ki çoğu zaman kaçmak daha kolay geliyor. Mesela bu videoyu hazırlamak için bile çok zaman harcadım. Çünkü erteliyordum. üç ay boyunca senaryoyu yazmaya başlayamadım. Ama bir kere başladım mı sadece iki saat sürdü bitirmek. Kafamda işleri o kadar büyütmüştüm ki sanki yapamayacakmışım gibi hissettim.
İki çay ver la. İki çayla. Boğazımızı kuruduk Allah.
Oysa ilk adımı attığında her şey o kadar da zor değil. Kendini keşfettiğinde, bir şeyler başardığında veya o hedefe ulaştığında bile mutlu olmayacağını düşünüyor olabilirsin. Bu yüzden harekete geçmiyorsun belki. Ama yanılıyorsun. Bu düşünceler seni durduruyor. Bir de yalnızlık hissi var tabii. Bu yaşlarda herkes bir yerlere savruluyor. Kariyer ya da eğitim peşinde. Belki de ailenin yanından uzaklara gidiyorsun. Eski arkadaşlıklar değişiyor. Hayatına yeni insanlar giriyor ama bu süreçte kendini köksüz hissetmek de çok normal.
Hayatına giren ve çıkan insanları kontrol edemeyebilirsin. Ama her yeni insan sana bir şeyler katacak. Bunu unutma. Yalnız değilsin. Hepimiz benzer şeyler yaşıyoruz. Belki şu an bir ayrılık sürecinden geçiyorsun ve bu da duygusal olarak seni zorlayabilir. Biliyorum, iniş çıkışlar yaşamak çok zor. Ama şunu unutma. Her iniş bir çıkışı getirir. Her duygu dalgalanması seni daha güçlü yapar. Zamanla her şey yerini bulacak. Sabırlı ol ve kendine zaman tanı. Unutma, şu an kendini keşfetme dönemindesin. Hayatın belirsiz olması seni korkutmasın. Bu belirsizlik seni doğru yola yönlendirecek. Yeni şeyler dene, yeni hobiler edin, farklı insanlarla tanış, seyahat et. Her deneyim seni kendine biraz daha yaklaştıracak. Tutkunu bulana kadar sabırlı ol ve bu yolculuğun tadını çıkar. Burası senin keşif alanın. Ben de son zamanlarda işleri biraz ağırdan almaya başladım. Her şeyi aynı anda yapmaya çalışmaktan vazgeçtim. Gerçek şu ki kimse her şeyi çözmüş değil. Hepimiz öğrenerek ilerliyoruz. Herkesin hayatı farklı. Kendi yolculuğumuzda ilerliyoruz. Hadi artık harekete geçme zamanı. Kaybolmuş hissetmek normal ama bu seni durdurmasın. Hayatı kucakla, yeni deneyimlere açıl ve sadece yaşa. Unutma, bu yolculuk senin ve her adımında daha güçlü olacaksın.